Merhabalar, gene ben, yine ben. Hareket eğitimiyle devam ediyorum. Bugün biraz daha uzun çekmeye çalışacağım. İnşallah uzun olur, bilmiyorum uzun olur mu? Yine tekrardan bunu anlatmaya başlayacaktım ki ezan okunmaya başladı. Ve bence gene buradan da bir soru gelebilir. Neden olmasın? Biz inanalım, bence olur. E, bu hafta, yani bu hafta diyorum, bugün biraz e, kuramcılardan bahsedeceğim. Yani hareket eğitimiyle de alakalı kuramcılarımız var. Biliyorsunuz ki kuramcılar bizim asla peşimizi bırakmıyor. Burada da bırakmadı. Öncelikle şunu belirteceğim. Hareket eğitiminin motor gelişime, bilişsel gelişime, sosyal gelişime, duygusal gelişime faydaları var. Bunları nasıl çıkaracağız? Bunları şöyle çıkaracağız. Ee, hani hepsini ezberleyemeyiz. Hepsini ayrı ayrı ele, ele alamayız. Bunları şöyle çıkaracağız. Bakacağız e, seçeneklere. Seçeneklerde diyelim ki e, diyor ki fiziksel anlamda bir şeylerden bahsediyor. Büyük kas gelişimi diyor, küçük kas gelişimi diyor, ko- koordineli hareket gibi terimler kullanıyorsa bu neye etki sağlar? Tabii ki de motor gelişimi sağlar. Ama işte araştırıcı düşünme, problem çözme gibi terimlerden bahsediyorsa bu bilişsel gelişim oluyor. Sosyal gelişim ise biliyorsunuz sosyal hayatta arkadaşlarıyla işbirliği kurma, arkadaşların sırasını bekleme, yardımlaşmayı öğrenme gibi şeyler de sosyal gelişime katkısını sağlıyor. Duygusal gelişim ise kendi duygularını kontrol edebilme, ben, benlik gelişimi gibi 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 şeyleri de duygusal gelişim oluyor. Bunu biz ancak ve ancak sorudan çıkarabiliriz. Yani bunları ezberlemenize gerek yok. Ana fikirlerini kavrayın yeterli. Evet, hareket eğitiminde kuramcılardan var. Kuramcılarımız var dedik. Bu kuramcılardan bahsedeceğiz. Öncelikle Piaget ne diyor hareket eğitiminde? Bundan bahsedelim. Piaget biliyorsunuz ki her zaman dediği tek bir şey var. O da bilişsel gelişim önemlidir. Bilişsel gelişimine e, yabana atmayalım. Bilişsel gelişimi bilelim. Bilişsel gelişim önemli diyor Piaget'imiz. E, ve diyor ki hareket eğitimi çocuklarda bebeklikten itibaren başlar diyor. Çünkü orada biliyorsunuz ki e, bebeklik döneminde çocukların duyu motor dönemi, yani her şey, bu duyu motor ne demek? Her şeyi motor, yani fiziksel olarak yapıyor demek. Ne bileyim nesneleri alması, ondan sonra onları bir şekilde bir şekilde sokması. Erikson'a göre ise şu: çocuk geçmişte, yani çocukluğunda eğer hareket ile bunalımını attıysa ileriki yaşlarında daha e, başarılı, yani daha e, güzel bir kimliği olur, daha e, güzel bir gelişme olur diyor. Yani ne demek istiyor? Mesela e, girişimciliğe karşı suçlulukta çocuk merdivenden, yani çocuk e, bir şeyleri böyle resim çizmeye girişmek istiyor, yapmak istiyor, başarmak istiyor ama olmuyor. Eğer o veya özellik döneminde işte merdivenden kendi başına inmek istiyor. Bunlar desteklenirse, hareket eğitimiyle bir şekilde çocuk bu duyguları yaşarsa, bunalımını atarsa ileriki yaşlarda kesinlikle daha daha iyi olur diyor. Haver Havighurst diye bir adam da diyor ki bebeklik ve çocukluk dönemi önemli. Çocuk oyun oynamalı, hareket etmeli diyor bizim kuramcılarımız. Başka kuramcılar yok ama hani derse ki ne bileyim sosyal kültürel anlamda hareket eğitimi nedir? Bu nedir? Vygotsky'dir. Veya çocuk işte bilinçaltında yatan olumsuz şeylerden dolayı hareket eder derse bu ne? Freud. Hani bunların artık ana fikirlerini bilmemiz gerekiyor. Hepsini de ezberlememize gerek yok. Bir şekilde şıklardan çıkarabiliriz. Öncelikle karıştırdığımız bazı kavramlar var. Motor gelişim, motor öğrenme, motor beceri, motor kontrol. Bunlar ne demek? Bunlardan bahsedeceğiz. Motor gelişim adı üstünde gelişme. Yani bizim e, fiziksel özelliklerimizin, hareketsel özelliklerimizin gelişmesi demek, büyümemiz demek. Yani çocuk yaşı ilerledikçe, vücudu büyüdükçe, olgunlaştıkça ne olacak? E, büyü, büyüme, e, hani büyüme kazanacak. Yani motor gelişim sağlanacak. Atıyorum çocuk daha bebekken yürümeyi bilmiyor ama bir yaşına doğru ne yapıyor? Motor gelişimi ilerlediği için, ayakları büyüdüğü için, ayaklarının kasları geliştiği için motor gelişmiş oluyor. Yani hem fiziksel özellikleri gelişmiş oluyor. Motor öğrenme ise şu: çocuk bisiklet binmeyi öğrenebilir veya bir topu fırlatmayı öğrenebilir. Bunlar ne oluyor? Doğuştan getirdiğimiz özellik değil bunlar. Sonradan öğreneceğiz. Nispeten kalıcı zaten öğrenmenin en büyük şeysi ne? Nispeten kalıcı olması ve motor öğrenme bize dışarı tara yani dış taraftan, dıştan gelen bir öğrenme olacak ve biz e, deneme yaparak bunu yapacağız. Yani bizim içgüdüsel olarak değil de e, herhangi bir şekilde bir deneme yapmamız lazım. Öğrenmek için bir çaba göstermemiz lazım. Motor öğrenme bu. Motor beceri ise bunu yapabilme, ebilme yani. Yapabilme derken e, şey yapabilme. Ken yani mesela gitarı çalabilme, bilip yapma. Hani olgunlaşmanın şeysi değil de, hmm, olgunlaşmanın yapabilmesi değil de kendi yapabilme, yani öğrenme sonucunda çocuk bisiklet binebiliyor mu? Yani bisiklet binebilme becerisi var mı? Motor öğrenmeyle gerçekleştirip motor beceri haline geliyor. Öğrenme sonunda bu da. Yani doğuştan gelmeyecek. Biz ona öğreteceğiz. Yani kendisi ya da e, grup şeklinde olan arkadaşlarıyla e, birlikte yapabilmesi. Yani becerebilmesi, becerebilme, becerme. Mesela yemek yapma nedir? Bir beceri çeşididir yap- yapabilmesi. E, yemek yapabilecek kadar büyümemiz motor gelişimdir. Yemek yapmayı öğrenmemiz motor öğrenmedir. Motor kontrol ise şu: öğrenme veya gelişme sonucunda meydana gelen değişiklikleri bizim e, kontrol altına almamız, e, fonks, e, sinir e, kas mekanizmalarını e, bizim denetleyebilmemiz, olgunlaşma artı öğrenme diyeceğim buna.
Dur. Safi öğrenme değil. Yani bir kontrol altına alma süreci yani bu e, motor kontrol. Dur şöyle şey diyeyim. Küçülteyim, küçültebildim mi? Küçültemedim. Yani e, herhangi bir gelişim sonucunda e, kendin onu uyum sağlaman, o değişime, o gelişime, o olgunlaşmaya uyum sağlayabilme e, yeteneğin aslında motor kontrol. Yetenek de değil. Motor kontrol yani doğuştan da geliyor, sonradan da ikisi bir harmanlanıp meydana geliyor. Form ise yani hareket şekli diye de geçiyor. Form diye de geçiyor. Bu iki ya da daha fazla hareketin sıra içinde yapılması. Yani iki ve daha fazla hareket. Bunun anahtar kelimesi bu. İki ve daha fazla. Belki de bundan gelir soru. Belli mi olur? Hiç belli olmaz. Belki bundan gelir. Ben böyle hissettim bir anda nedense. Yani mesela şu. Herhangi bir şekilde hmm, neyden örnek vereyim? Basketbol oynayacağız. Topu fırlatma hareketini yapacağız. Yani büyüdük. Motor gelişimimiz basketbol topunu tutacak kadar büyüdük. Yani ellerimiz büyüdü. Ondan sonra topu elimize alıp onu atma becerisine sahibiz. Bunu öğrendik. Ondan sonra atabilme becerisine sahibiz ve bunu kendimiz kontrol altına aldık. Yani yapabilme kontrolünün altına aldık. Basketbol topunu önce eline alıyorsun. Daha sonra ayaklarını açıyorsun. İşte ileri doğru fırlatıyorsun ya, böyle ne yapıyorsun? Bir sıra şeklinde. Yani direkt alıp hop diye lap diye atmıyorsun. Bir düzene oturtuyorsun. Bir hareket şeklin var. Bu e, form ve harekete giriyor, tamam mı? Yani bu da iki veya daha fazla hareket diyebilirsiniz forma. Veya tenis oynayacaksınız. Tenis oynamadan önce, topu atmadan önce bir tenis raketini tutarsınız. Ayaklarınızı bir şekilde sokarsınız. Omzunuz şöyle olur. Beliniz böyle olur. Bir düzen içerisinde aslında. E, bu arada bununla hani burada vereceğim önemli bilgilerden birisi şu. Çocukların, tamam, böyle not şeklinde yazalım bunu. Not. Not. Çocukların günlük altmış dakika en az e, fiziksel aktiviteye katılmaları lazım. Bu anaokulunda, yani bizim göreceğimiz bu gün içerisinde, gün içerisinde diyeyim. Biz ana sınıfında, yani anaokulunda, okul öncesi kurumunda, öyle yazalım. Okul öncesi kurumda en az otuz dakika hareket etkinliği yaptırmamız gerekiyor. Günlük en az altmış dakika. Bu planlanmıştan bahsediyorum ben. Planlanmış da yazayım başına. Bunun yarısını da okul öncesinde biz yaptırmak istiyoruz çocuğa. Diyoruz ki en az o otuz dakika yapmamız lazım. Ee, çocukların En az altmış ve artı, yani altmış ve üstü bir e, zamanda yani e, hareketsiz kalmamaları lazım. Oturmamaları lazım. Yani uyku dışında, gün içinde. Çocuklar yani uzun süreli oturmayacak. Uzun süre hareketsiz kalmayacak. Tamam mı? Bunlara dikkat edeceğiz. Çünkü bu dönemde çocukların insandan iki kat fazla enerjisi var. Dünyayı tanımaları lazım. Enerjiyi atmaları lazım bir şekilde. Tamam mı? Bunları unutmayacağız. Hareket eğitimi biliyorsunuz ki gelişiminin belli başlı e, yönelimleri var. Belli başlı sırada ilerliyor. Baştan ayağa, merkezden dışa, bütünden özele doğru oluyor. Baştan ayağa zaten hani biliyorsunuz. Önce başı gelişiyor, daha sonra ayak kısmı geçiyor. Yani önce kafasını tutuyor çocuk, daha sonra e, ayaklarını yürümeye başlıyor. Merkezden dışa dediğimiz önce iç, iç organlarımız gelişiyor. Daha sonra dışımız gelişiyor. Yani mesela önce omzumuz gelişiyor, daha sonra ellerimiz gelişiyor. Bütünden özele ise önce çocuk eli topu koluyla tutuyor, daha sonra parmaklarıyla tutuyor. Bunları hani bileceğiz. Tabii ki de her şeyde olduğu gibi burada da bir bireysel farklılığımız var. Bunları da bileceğiz. Bu kadar bahsedeceğim bu dersten. Yine devam edeceğiz inşallah. Teşekkür ederim.